Lan bunun bir de yukarı çıkışı var. Buradan güzel gözüküyor.
Oo. <laughs> Şuradan dik bir merdivenden iniyorsunuz. Geliyorsunuz.
Çok güzel ama
Ben şelaleyi merak ediyorum.
Şelalenin içinde mağara var. Onun içine girince yüzebiliyorsun.
İyiymiş. Biraz da şey yapsalarmış. Bakım, daha iyi bakım yapsalarmış. Girişte para alıyorlar madem.
Baksana dört araç. Hafta sonu çok kişi yok. <clears throat> Ama köprünün üstü harbiden tırstırıyor insana.
Çok iyi esiyordu değil mi? Şimdi bu köprü İstanbul Boğazı'ndaki köprüden daha mı yüksek? Bir metre daha yüksekmiş. Öbürü daha yüksek sanki.
O tırstırıyor insan ya orası. Oradan çok güzel fotoğraf alınır da.
<laughs> Rüzgarda.
Tırsıyorum böyle. <laughs> Tırsıyorum, elim titriyor şeyi çekerken.
Rüzgardan şey oluyor.
Allah.
Suya bak. Suda çiçekler falan çıkmış. Biz de kendimize böyle bir çılgınlık yapalım dedik. Çıktık. Önce yolu kaybettik.
Karaman'a kadar gittik.
Karaman'a kadar gittik. Sağ olsun belediye görevlileri yanlış yönlendirdi telefonda. Gideceğim babam gideceğim dedi. Gittik oradan köylü amcalardan yol tarifi aldık. Stand-up show gibiydi o da zaten. Biri diyor caminin minaresi var, biri diyor caminin minaresi yok. Şimdi de çıktık. Serkan abiyle geldik buralara. Güzel bir yer. Biraz zahmetli ama iyi, fena değil. Devam ediyoruz. Hava otuz derece var mı ya?
Vardır var. Buraya kondisyon iyi olmalı.
Aynen.
Yani
Buradan sağlam yemek yemeye gideriz herhalde.
yeriz halimiz kalırsa.
<laughs>
Arkadaş daha dolu patika var.
Lan geldiğimiz kadar bir daha gidiyoruz.
Az önce merdivenden yukarı çıkanlar bitik haldeydi. Şimdi neden öyle olduklarını anlıyorsunuz. İptal.
İnternet olsa canlı yayın yapacağım da İnternet çekmiyor.
Ha bu arada burada <laughs> telefon internet çekmiyor.
Dur bakayım canlı yayına bağlanırsa bağlantı kontrol ediliyor diyor.
Vah, süper.
Saçma, internet çekmiyor. Evet, Turkcell'in de kalitesini görüyoruz bu durumda arkadaşlar. Hani dağın başında bile çekiyor diyorlar ya.
Çekmiyor.
Turkcell hiç çekmiyor.
Burayı unutmuş.
Ya dört G internet bağlantıları var.
<laughs>
Ücret almasını biliyorlar. Ama şu doğa harikasını göstermek için bağlantı yok.
Minik kuşlara bakar mısın? Gelenler. O ne öyle? Oo. Olaya gel. Of. Serkan abi. Bizi deli mi dedikleri? Niye geldik bizim buraya? <laughs> Derdimiz neydi?
Abi bir daha yer köprü mü?
<laughs> Aynen.
Ama her güzelliğin bir şeyi var işte.
Ah, budur ya.
İnternet yok ya, şaka gibi.
Yok çekmiyor. Of.
Papay. <laughs> Şuna gel ya. Üst tarafına da çıkılabiliyormuş. Ee, şuradaki kamelya gibi küçük bir balkon gibi, teras gibi yere de gidilebiliyor. Tabi sıcaktan kanter içinde kalıyorsunuz. Geldiğimiz nokta şu karşısı. Köprüden geçiyorsunuz. Buraya kadar yürüyorsunuz. Ee, şu an enfes bir rüzgar var. Şelale de zaten kendini gösteriyor. Yok böyle bir şey. Şöyle görüldüğü üzere. Çok iyi. İlk yayın burada bitiyor.